Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Bilgi Sarmal yazarlarından Müslim Çelik. Geçen sene acemilik döneminizi geçirdiniz. Bu sene de onuncu sınıfla Maarif Model Yeni Müfredat konu anlatımlarıyla devam edeceğiz. Bilgi Sarmal Soru Bankası kitabımızın açık uçlu sorularını beraber detaylıca özel ders formatında size anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince pratik metotlar, anlaşılır tarzlar ve yorumlar yapmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir ders anlatımı, faydalı bir yıl olur. onuncu sınıf müfredatı trigonometri ile başlıyor, üçgenlerle devam ediyor. Sonrasında temalarımız ilerliyor. Öncelikle şunu söylemem lazım. Üçgenler geometrinin temelidir. O yüzden üçgenlerle ilgili eğer eksikleriniz varsa önceki senelerden ufak bir hatırlama olması açısından üçgen konu anlatım videoları izleyebilirsiniz. Tavsiye edeceğim güzel kanallar var. Emre Polat hocamız var. Emre Polat Mathouse kanalının sahibi. Emre hocamızı takip edebilirsiniz. Ve birçok e, konu anlatım yapan hocalarımız var. Hepsi birbirinden değerli. Onların videolarını izleyerek bir altyapı oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi trigonometri konusuyla başlayacağız biz de. Dilerseniz birinci bilgi alanı kısmıyla başlayalım. Elimden geldiğince size ezber yaptırmadan mantığını vererek konuları anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz buyurun başlayalım. Öğrenme alanı bir kısmında başladığımızda, şimdi burada öncelikle sudan çıkmış balığa dönmüş olabilirsiniz. onuncu sınıfa böyle başlamak belki moralinizi bozabilir arkadaşlar. Hiç öğrenmediğiniz, daha önce belki hiç rastlamadığınız şekilde başlıyoruz. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant tanımlarıyla başlayacağız. Burada tanımlara hakim olursanız, ne demek istediğini öğrenirseniz bence çok zorlanmayacaksınızdır. E, dilerseniz bilgi alanı kısmıyla başlayalım. Şimdi öncelikle trigonometri ne demek? Ona bakalım arkadaşlar. Trigonometri. Şimdi arkadaşlarım, tri Latince üç demektir. Tri üç. Geno, geno, gono kenar demektir. Metrik de ölçüm demektir. Yani üç kenarlıların ölçümünü yapacağız. Trigonometri üçgenlerin ölçümüyle ilgilenir. Ve burada dik üçgen olmak zorundadır. Dik üçgenimiz varsa biz trigonometrik fonksiyonları uygulayabiliriz. Şimdi burada bir alfa açısından bahsediyor. A C B alfa açısı, bakın buraya alfa açısı vermiş. Alfa açısına göre kenarlarımızı isimlendirdiğimizde alfanın karşısındaki kenar dik kenar, Karşı dik kenarı veriyor arkadaşlar. Alfanın bakın burada komşusu olduğu için B C kenarı da komşu dik kenarı oluyor. Biz Pisagor teoreminden biliyoruz. A C uzunluğu da hipotenüs uzunluğu değil mi? Bunu hem sekizinci sınıfta gördünüz hem de geçen sene biraz değinmiştik bunlara. Hipotenüs uzunluğu da A C kenarı oluyor. Öyleyse sinüsümüze baktığımızda sinüs ne demek? Sinüs dikeydeki değişimi inceler. Önce onu belirleyelim. Sinüs dikeydeki değişimi inceler. Yani alfa açısına bağlı sinüs değerine baktığımızda karşı dik kenar uzunluğunu hipotenüs uzunluğuna oranladığımızda sinüs alfayı elde ederiz. Yani dik üçgenimizde baktığımızda alfanın karşısındaki dik kenar C, hipotenüs de B olduğu için C bölü B'dir. Kosinüs de yataydaki değişimleri inceler. Peki yataydaki değişim nedir hocam? Alfaya bağlı yazdığımızda komşusu oluyor. Bakın yatay komşusu oluyor değil mi alfanın? E komşusu A, hipotenüs de B. O zaman kos alfa da A bölü B oluyor. Tanjant, aslında tanjant eğim demektir. Eğimi sekizinci sınıfta görmüştünüz değil mi? Eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Dikey bölü yatay. E tanjant alfa da o zaman karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Düşeyi inceleyen karşı dik kenarı yatayı inceleyen komşu dik kenara oranlıyorum. Karşı bölü komşu, yani karşı dik kenar C, komşu dik kenar A, C bölü A oluyor. Ayrıca buna sin alfa bölü kos alfa da diyebiliriz arkadaşlar. Bu da ek bilgi olsun. İlerleyen süreçlerde tabii ki bunları söyleyeceğiz ama şimdilik söylemiş olayım. Sin alfa bölü kos alfa da tanjant alfadır. Neden hocam? Şimdi tanjanta ne demiştik? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani dikey bölü yatay. E, trigonometride dikeyi ilgilendiren şey sinüs, yatayı ilgilendiren şey de kosinüstür. O zaman dikey bölü yatay aynı zamanda sin alfa bölü kos alfa oluyor. Kotanjant da tanjantın çarpma işlemine göre tersidir. Yani tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı ya. Kotanjant da komşu dik kenar bölü karşı dik kenar oluyor. O zaman dik üçgenimizde bunu incelersek arkadaşlar, bakın komşu dik kenar A, karşı dik kenar C olduğu için kotanjant alfa da A bölü C oluyor. Bunları öğrendikten sonra gelin sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada bir dik üçgen vermiş. Dik üçgenin dik kenarlarına baktığımda altı ve sekiz. Ha, o zaman diyorum ki hocam bu altı, sekiz, on özel üçgeni. Hipotenüs uzunluğu on oldu. Alfa açısının sinüsünü soruyor. O zaman sin alfa nedir diyor. Sinüs uzun bir şekilde yazılmış hali. Sin alfa dediğimde kısaltılmış hali arkadaşlarım. Kafanız karışmasın. Sin alfa dediğimiz şey karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşı dik kenarı sekiz, hipotenüs de on. O zaman sekiz bölü on veya iki ile sadeleştirip dört bölü beş diyebilirsiniz. Peki hocam kosinüs alfa nedir? Bu da kos alfa olarak kısaltma şeklinde ifade edilir.
Kosinüs de komşu dik kenar altı bölü hipotenüs, yani altı bölü on olacaktır. Yine ikiye böldüğümde üç bölü beş oluyor değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Tanjantını soruyor. Tanjant neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Alfanın karşısında sekiz var. Tanjant alfa dediğimizde karşısı sekiz, komşusu altı oluyor. O zaman bunu da sadeleştirdiğimde dört bölü üç olacaktır. Devam ediyorum. Kotanjantı soruyor. Kotanjant da tanjantın çarpma işlemine göre tersidir. Yani komşu dikkenar bölü karşı dikkenar altı bölü sekiz, o da üç bölü dört olacaktır. Burada ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim ama yine bir kopya vereyim arkadaşlar. Madem hocam çarpma işlemine göre tersi ya tanjantla kotanjant. O zaman bunları çarparsak ne olur? Bunları çarparsak bir olur arkadaşlarım. Çünkü birbirinin çarpma işlemine göre tersiyle işleme soktuğumda, çarptığımda sonuç birim eleman yani bir geliyordu arkadaşlarım. Ayrıca tanjanta ne demiştik? Sin alfa bölü kos alfa demiştik. O zaman kotanjanta kos alfa bölü sin alfa dediğimizde çarpınca bakın kos alfalar ve sin alfalar sadeleşip bir sonucunu veriyor. Bu da size ekstra söylediğim şey olsun. Peki hocam şimdi sinüs beta'yı sorarsa ne olacak? E beta'da bakın C köşesinin açısıydı. O zaman burada şöyle yapacağız. Sinüs karşı dikkenar bölü hipotenüstü. O zaman beta'nın karşısında ne var? Beta'nın karşısında bakın altı var. E hipotenüs de ondu. O zaman sin beta'da arkadaşlar altı bölü on olacaktır. Sin beta. Sonra kosinüs beta'yı soruyor. E kosinüs beta da beta'ya bağlı komşu bölü hipotenüs olacak. O zaman kos beta da kos beta sekiz bölü on olacaktır. Burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi sin alfaya ne demiştik? Bakın dikkat edin, hatırlayın. Sin alfaya ne demiştik? sekiz bölü on demiştik. Sonra burada ne demiştik? Kos alfaya da altı bölü on demiştik. Şimdi burada sin beta altı bölü on olurken bir, biraz önce kos alfa altı bölü on olmuştu. Sonra diğer türlü ifade edersem sin alfa da sekiz bölü on iken kos beta sekiz bölü on oldu. Burada da yine ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim ama bağlantı kurun diye gösteriyorum arkadaşlarım. Alfa beta ne yapıyordu? Birbirini doksan dereceye tamamlıyordu. Çünkü dik üçgenin iki açısıydı doksan hariç. Alfa beta birbirini doksana tamamladığı için birbirini doksan dereceye tamamlayan sinüs ve kosinüs değerleri birbirine eşittir arkadaşlar. Yani sin beta kos alfaya eşittir. Bu üçgende de altı bölü on oldu. Kos beta da sin alfaya eşit. Çünkü alfa beta doksan yapıyor ya. Sin alfa kos beta'ya eşit, sekiz bölü on yapıyor bu üçgende. Devam edelim. Son sorumuz tan beta kot beta diyor. Hemen betamıza bakalım arkadaşlar. Beta C köşesiydi.
Burada tan beta ne olur? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, yani altı bölü sekiz olur. Kotanjant ise komşu dik kenar bölü karşı dik kenar, yani sekiz bölü altı olacaktır. Bunun toplamını soruyor son sorumuzda da. O zaman sekiz bölü altı ile altı bölü sekizi topla diyor. Bunlar yirmi dörtte buluşur paydalar. O zaman bunu dört ile, özür dilerim, bunu dört ile, bunu da üç ile genişlettiğimde otuz iki bölü yirmi dört artı on sekiz bölü yirmi dört oluyor. on sekiz ile otuz ikiyi topladığımda elli bölü yirmi dört. ikiye bölebiliriz. Çok mühim değil. yirmi beş bölü on iki olarak buluyorum G harfimizi. Haydi diğer soruya geçelim arkadaşlarım. İkinci sorudayım. İkinci soruda yine iki tane üçgen verilmiş. Bakalım ne diyor? O bunlar benzermiş. Çok güzel. Bakın benzerlik vermiş. Nerede anladın hocam? B A C üçgeni benzerdir F D E üçgenine. Benzerse iç açıları eşit olmak zorunda ve buradaki sıralama önemlidir. Şimdi B A C üçgeninde B harfiyle başladı ya, F D E üçgeninde de F ile başladı ya, bunlar benzer diyorsa B açısıyla F açısı eşittir. O zaman B açısını noktalı bir şekilde gösterdim. F açısını da noktalı bir şekilde göstereceğim. Sonrasında A açısıyla D açısı zaten dik e, üçgen olduğu için bu dik köşeler doksan dereceler buraya tekabül etmiş. Tamam. En son olarak C açısı, onu da çizgili olarak göstereyim. E açısıyla eşit oldu. Üçgenlerin açılarını birbirine eşitledim. Şimdi yukarıdaki mavi üçgene baktığımda sekiz on beş. O sekiz on beş on yedi özel üçgeni oldu. Aşağıdaki üçgene baktığımda o zaman benzerlik var ya. Şimdi noktalı açının karşısında on beş var yukarıda. Aşağıda ise otuz var. E demek ki benzerlik oranı iki. Yani iki katını alıyorum büyük üçgene geçerken. O zaman A B kenarını çizgili açı görüyordu. D F kenarını da çizgili açı görüyor. O zaman sekizin iki katı on altı olacaktır. Hipotenüs uzunluğu da on yedi idi. iki katı otuz dört oldu. Öyleyse sarı üçgenimizin kenar uzunluklarını bulmuş olduk. Şimdi gelin buradaki öncüllerimizi tek tek inceleyelim. Birinci öncülde ne diyor? B C uzunluğu on yedidir. B C uzunluğu evet on yedidir. Doğru. F D uzunluğu on altıdır. F D uzunluğu da evet arkadaşlar bu da on altı olarak bulduk. Sin D F E ile sin A B C eşittir diyor. Bakın açılar eşitse tamam doğrudur bu. D F E üçgenine baktığımda D F E yani noktalı üçgen. Buna alfa diyebilirim, çok mühim değil. Noktalıya alfa diyelim. E, çizgiliye de beta diyelim, olur mu? O zaman burada ne diyor? Sin alfa eşittir diyor. A B C üçgenine baktığımda A B C açısı. O da ne? Noktalı. Yani sin alfa oldu. İkisi de noktalı açı olduğu için alfa oldu. O zaman üçüncü öncülde doğru oldu. Dördüncü öncüle geldim. Kosinüs F E D.
F E D açısına bakalım. F ile başladım. Sonra E D, yani arkadaşlar E açısı, yani beta açısını soruyor. Kosinüs beta nedir diyor arkadaşlar. Kosinüs beta. Kosinüs neydi? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Bakın bunları öğrenmeniz lazım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Kosinüsün, sinüsün, tanjantın, kotanjantın ne ifade ettiğini bilmeniz lazım. Aslında ilerleyen kısımlarda birim çember üzerinde anlattığımda mantığını da öğreneceksiniz de. Şimdi müfredatımız böyle başladığı için yapabileceğim bir şey yok. Aslında birim çember üzerinde bunların mantığını size anlatacağım. Hiç şüpheniz olmasın. Kosinüs beta neydi? Komşu dik kenar. E, beta'nın komşusu ne? otuz. Hipotenüsü ne? otuz dört. O zaman otuz bölü otuz dört olacak. E, ikiye bölersek on beş bölü on yedi. E doğru işte. Bu da doğru arkadaşlar. Dördüncü öncül de doğru oldu. Beşinci öncüle geldim. Biraz bunu aşağı çekeyim hemen. Beşinci öncüle geldiğimde arkadaşlar e, C açısının tanjantı. Bir de şu açıları tekrar yerleştirelim. B C uzunluğu burası on yedi idi. Burası otuz dörttü. Burası da on altı uzunluğa sahipti. C açısının tanjantı. C açısı şuydu arkadaşlar. Bunun tanjantını soruyor. Tanjant karşı dikkenar bölü komşu dikkenar. Hocam on yedi de komşu. Hayır. on yedi hipotenüs. Bakın on yedi komşu değil. on yedi hipotenüs. Onu ayrı bir yere koyacaksınız. Karşı komşu falan dediğinizde hep hipotenüs haricindeki dik kenarları baz alacaksınız. O zaman karşısı sekiz, komşusu on beş. Bu da sekiz bölü on beş diyor. Gayet doğru. Şimdiye kadar hepsi doğruydu tüm öncüllerim. Geldik altıncı öncüle. E açısının kotanjantı. E açısı burasıydı arkadaşlar. Kotanjantı ne? Komşu dikkenar bölü karşı dikkenar. Yani otuz bölü on altı olacaktır. E bunu da ikiye bölsem on beş bölü sekiz, sekiz bölü on. Hayır arkadaşlar. Bu yanlış oldu. altıncı öncül yanlış. Hepsi doğru gidiyorduk ama altıncı öncül yanlış oldu. F D uzunluğu, F D uzunluğu neydi? on altı idi. Topla diyor. E F uzunluğu, E F uzunluğu da otuz dört. otuz dört ile toplayınca elli yapar. Evet arkadaşlarım, son öncülde doğru oldu. Demek ki doğru öncüller altı hariç hepsi arkadaşlar. Sadece altıncı öncülümüz yanlış oldu. Hemen diğer soruya geçelim. Aşağıda kaldı mı sorumuz yok. Zaten üç soru varmış. Evet, toparlamışız arkadaşlar. üç sorumuz varmış. Şimdi son sorumuza geldik. Bu bilgi alanında. Yani öğrenme alanı diyelim. Bilgi alanı değil de öğrenme alanındaki son sorumuz. Şekil birde on üç birim uzunluğundaki zemine dik konumlu mavi renkli çubuğun duvara olan uzaklığı on iki birim olarak verilmiş. Şekil birde göstermiş. Bakın buraya on iki demiş arkadaşlar. Tamam. Çubuğun uzunluğu da on üç birim. Tamam, şu anlık bir sıkıntı yok. Çubuk zemine değdiği nokta sabit kalacak biçimde. Yani şu nokta, bakın şu yeşille gösterdiğim nokta sabit kalacak biçimde devrildiğinde, şöyle devrildiğinde şekil ikideki gibi zeminle alfa derecelik açı oluşturmuş. Tamam, harika ya. Hiçbir sıkıntı yok. İsterseniz şekil birdeki uzunlukları Şekil ikiye taşıyalım. Şekil bir ile bağlantımızı koparalım. Sorumuzu da biraz büyütelim. Çubuğun uzunluğu on üçtü. De, zemine değdiği noktayı değiştirmediği için burası da on iki idi, değil mi? Başlangıçta çubuğun duvara uzan-, uzunluğu, uzaklığı on iki olduğu için şu noktanın artık duvara uzaklığı on iki birim oldu. Aa hocam bu bildiğimiz bir dik üçgen oldu. Ne? beş, on iki, on üç özel üçgeni oldu. Şimdi öncüllerimize bakalım. Birinci öncülde ne diyor? Sinüs alfa. Sinüs neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşısı alfanın karşısı ne? beş. Hipotenüsü ne? on üç. beş bölü on üç oldu. Aa bu on iki demiş. Yanlış oldu arkadaşlar. Bu nedir? Bu tanjant alfadır. Karşı dik kenar beş, komşu dik kenar on iki. Bu tanjant alfadır. Birinci öncül yanlış oldu. İkinci öncüle baktığımda kosinüs alfa. Kosinüs nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Komşusu on iki, hipotenüs de on üç. on iki bölü on üç. Bu da doğru oldu arkadaşlarım. Üçüncü öncüle geldiğimde kotanjant. Kotanjant tanjantın tersiydi çarpma işlemine göre. O zaman direkt buradan da diyebilirsiniz arkadaşlar. Kotanjant alfa on iki bölü beş, yani takla atmış halidir hocam diyebilirsiniz. Ya da kotanjantın kendi formülünden hareket edersek komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Alfanın komşusu on iki, karşısı da beş. O zaman on iki bölü beş üçüncü öncülde doğrudur hocam diyebilirsiniz. Bu şekilde birinci öğrenme alanımızı bitirmiş olduk değerli arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince dersleri bu şekilde, bu formatta anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur sizler için, yeni nesiller için, geleceğimiz için elimizden geleni yapmaya, her daim size bir şeyler kazandırma aşkıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.